İsviçre halkı 28 Kasım tarihinde tekrar 3 halk oylaması ile ilgili sandığa çağrılıyor. Bunların ikisi doğrudan bir inisiyatif yani halk oylaması, birisi de bir referandum. Birincisi federal hakimlerin kura sistemi ile çekilmesiyle alakalı. Günümüzde İsviçre'de federal hakimler, yani diğer Almanca ismiyle Bundesgericht, parlamento tarafından tayin ediliyor. Yani oraya seçilen kişiler, o hakimler parlamentoda seçilip o mahkemeye gönderiliyor. Günümüzde parlamentoda seçilen bu hakimler partilere mensup olmaları gerekli. Yani partilerin oy oranına göre o kişilerin içinden, o adayların içinden o kadar kişi alınıyor ve o kişiler federal mahkemeye bu şekilde gönderiliyor ve parlamento içinde bu bir oylamayla yapılıyor. Şimdi günümüzde bir grup der ki bu sistem çarpık bir sistem, çünkü federal hakimler bir partiye mensup oldukları zaman bağlantılı oluyorlar veyahut da seçimlerinde, kararlarında hür iradelerini kullanamıyorlar. Derler ki bağımsız bir komite adayları seçsin, elesin, ondan sonra bunları bir sandığa koyalım. Kura usulüyle bunları çekelim. Dolayısıyla bunların bir bağlantısı kalmaz. Bir mesuliyetleri kalmaz. Daha serbest ve hür bir şekilde federal mahkemede kararlarını verebilirler. Federal mahkeme İsviçre'nin en üst mahkemesi. Yani normalde bir mahkeme olduğunda yerel mahkeme olur, kanton olur ve ondan sonra en son karar olarak dava sürdürülürse federal mahkemeye gider ve oradaki kararlar da bağlayıcıdır. Şimdi oradaki kararların bağlayıcı olduğu için bu kişilerin önemi bir o kadar daha yükselmektedir. Dolayısıyla bu kişilerin hem partilerine bir miktar paraları da vermesi gerekiyordu seçildikten sonra günümüzde ve parlamentoda tekrar 5 sene sonra, 6 sene sonra tekrar bunların bir güven oyu alıp devam etmesi gerekiyordu. Bu tasarıda bu hakimlerin görev süresinin devam etmesi ve bağımsız bir şekilde partiye mensup olmadan da bu hakimlerin görev yapılabilmesi söylenmekte. Yani bunu kabul edenler evet diyor, kabul etmeyenler eski usul devam etsin diyenler hayır diyor. Hükümet bu karara karşı, yani eski usulle devam edelim der. İkinci halk oylaması ise hemşire ve hasta bakıcılarıyla ilgili. Yine bir grup Tabii ki bu pandemi şartlarından dolayı da hemşire ve hasta bakıcılarının iş gücünün, iş yükünün çok ağır olduğunu görmekle birlikte bunların üstüne binen mesuliyetin, yükün çok ağır olduğunu görerek yeni bir tasarıya imza attılar. Derler ki bu insanlara daha çok destek verilsin, eğitimlerine daha çok destek verilsin, iş saatleri kolaylaştırılsın, daha çok insan bu göreve yönelsin, bu görevdeki insanlar belli bir süre sonra görevini terk etmesin. İsviçre'deki insanlar gittikçe yaşlanıyor. Dolayısıyla o yaşlı insanların daha iyi bakılabilmesi için, onların yanındaki bulunan hasta bakıcı ve hemşirelerin onlara daha iyi hizmet edebilmesi için bu kişilere daha fazla önem verilmesi, çalışma saatlerinin hükümet tarafından tayin edilmesi, işte boş saatlerinin ondan sonra maaşlarının yükseltmesinin tayin edilmesi isteniyor. Hükümet de diyor ki gelin bunu kabul etmeyin. Ben yine bu hasta bakıcılarına önem veriyorum. Tabii ki çok önemli. 8 sene içinde 1 milyarlık bir fon ile bir destek ile bu kişilere eğitimlerine yönelik bir katkıda bulunayım. Kolaylık tanıyayım. Bu kişiler daha güzel eğitilsin, daha iyi bir şekilde ilerlesin diyor. Ancak yine tasarıyı hazırlayan grup der ki bu sadece eğitime yönelik, çalışma saatleri ve bu kişilerin eğitimiyle birlikte tüm her şeyi kapsayan bir program yok hükümetin verdiği destek içinde. Dolayısıyla bunun kabul edilmesini istiyoruz ki bu insanlar görevini terk etmesin, güzel maaş alsın ve görevlerini en iyi şekilde hizmetlerini yerine getirsin diyorlar. Bunu kabul edenler yine evet demesi gerekiyor. Kabul etmeyenler de hayır diyor. Hükümet de bunu kabul etmeyin, benim işte farklı bir uygulamamla buna destek verin diyor. Üçüncü konu ise bir referandum. Covid-19 yasası ismiyle geçiyor. Mart ayında bir Covid-19 yasası çıkmıştı. Haziran ayında bu kabul edildi halk tarafından. Ama bu sene içinde yine hükümet bazı ek uygulamalar getirdi. Bunun altyapısını, bunun kanuni dayanağını oluşturmak istiyor. Bu Haziran ayındaki yeni kanunlar içinde bazı özel çalışan kişilere, ondan sonra çocuk kreşlerine, sanatçılara, fabrikalara daha fazla maddi destek vermek istiyor. Aynı zamanda bu sertifikayı da bir hukuki bir tabana oturtmak istiyor. Yani aşı sertifikasını bir hukuki bir dayanağı yoktu bugüne kadar. Onun bir hukuki dayanağını oluşturmak istiyor. Ek olarak da contact tracing dediğimiz olayda kişileri takip edebilmek için, yani kim kiminle irtibattaydı ve yanlış hasta bir kişiyle irtibatta ise bu kişileri uyarıp karantinaya sokabilmek için bir hukuki altyapısını oluşturmak istiyor.
Buna karşı çıkan grup da der ki hükümet çok ileri gidiyor. Bu sertifika aşı olmayan kişileri dışlıyor. Çünkü toplumsal, ekonomik hayattan kişiler uzaklaşmış oluyor. Yurt dışına giderken yine testler yapılabilir. Yurt dışına giderken böyle bir sertifika uygulaması şart değil. Ondan sonra bu contact tracing dediğimiz olayda kişilerin dijital takibi kolaylaşmış oluyor. Kişilerin hükümet tarafından kontrol edilmesini istemiyoruz diyenler bu referandum getirmiş oldu. Yani bu yasayı, bu kanunu, tasarıyı kabul etmeyin diyerek sandığa çağırdı tekrar. Hükümet de der ki bu işler önemli. Biz bu pandemiyi kontrol altında tutmak için yaptığımız maddi destekleri çoğaltmamız için, devam ettirmemiz için bunun hepsinin önemli olduğu ve bu çalışmaların onsuz olmadığı söyleniyor. Kabul edilmezse, bu kanun kabul edilmezse Mart ayından sonra sertifika şartı, yani sertifikanın kanuni altyapısı düşmüş oluyor ve ondan sonra hükümette ne yapacağını tabii ki şu anda bilmiyor ama mecburi bir altyapısı oluşturmak gerekiyordu. Hükümetin bu yeni getirdiği Covid-19 yasası kabul edilsin, devam etsin, hükümetin uygulamaları yürürlüğe girsin deniyorsa evet denmesi gerekiyor. Ancak referandumu uygulayan kişiler biz bunları kabul etmiyoruz, bu takibi, bu sertifikayı vesaire insanların, aşısız insanların dışlanmasını istemiyoruz diyorlarsa hayır demeleri gerekiyor. Hanımefendiler, beyefendiler, bu tür konularda bütün halk oylamalarında biz evet veya hayır oyu kullansın diye bir teşvikte, talepte bulunmuyoruz. Herkesin kendi hür iradesidir. Herkes kendisi ölçüp biçmekte ve en doğru karar verebilmekte olduğu için bu konuyu tabii ki herkesin kendi iradesine bırakıyoruz. Almanca dinlemek isteyen olursa bu videonun altında geçen linklerde de Almanca'da tekrar bu kanunları, bu yasa tasarılarını dinleyebilir. Kararlarını da orayı da dinleyerek farklı bir şekilde isterlerse yönlendirebilirler. Teşekkür ediyoruz.